Herkes sağa sola gözetleme istikametlerine baksın. Evet, ateş et! Patlatma. Birinci tim hedefte! Hedefte bir!
Bu kahraman, bu alçak gönüllü askerler Türk komandoları. Burası 1. Komando Tugayı. Türk ulusu rahat ve huzur içerisinde ol. Çünkü onlar karada, denizde ve havada her zaman hazırlar. Mehmetçik, üç heceli bir sözcük. Askerlik tarihimizin destan yazan kahramanı. Türklerin haklı gururu. Düşmanlarımızın içini titreten korkusu. Tarihimizin her döneminde o vardı. Malazgirt'ten, Mohaç'tan, Mercidabık'tan aldı mirasını. Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda büyüklüğünü bütün dünya tanıdı. Kore Savaşı'nda, Kıbrıs Barış Harekatı'nda yine o vardı. Hep yeni destanlar yazdı. Uzun yıllar devam eden vatan topraklarımızın bütünlüğüne, ulusumuzun birliğine yönelen saldırıda bu yürekli asker yine öne çıktı. Koşarak sınır boylarına gitti. Mehmetçik hep öndeydi. Savaştı, kanını döktü, canını verdi. Savaştıkça büyüdü ve dünyanın bildiği, saygı duyduğu Mehmetçik oldu. Mehmetçik şehit oldu, gazi oldu. Mehmetçik, sana borcumuz var. Güzel vatanımızı emanet aldık. Gençlere ve geleceğe teslim edeceğiz.
Sevgili seyirciler, bu programımızda Kayseri'deyiz. Burası 1. Komando Tugayı. Yürekleri vatan sevgisiyle çarpan kahramanlar için bir simge olan mavi bereleriyle kahraman Mehmetçikler bu programda.
Mavi berenin anlamını bu programda bir kez daha göreceksiniz.
Alayını ve tavuru Kayak Birliği intikal için emir ve görüşlerinizi hazırız komutanım. Sağdan birlik ol. İntikalet acil.
Bir damla asil kanda bin mucize saklıdır. Bu topraklar Türklüğe inanmakta haklıdır. Elbet yiğit olanlar layık böyle toprağa. Selam şanlı orduya, selam şanlı bayrağa. Selam istiklal için çarpışana, ölene. Selam toprağa düşüp ölüm kendi bile.
Koca Erciyes, yamaçları karlı, başı dumanlı Erciyes. Ey rüzgar, şimdi hangi yandan eserseniz, biz buradayız, korkmayız, bekleriz. Biz şahin bakışlı paraşütçüleriz. Yiğitlik köprüsünden geceli nice oldu. Mertlik desen en yücesi bizde doğdu. Zaman geldi, gökyüzünde kartal oldu. Düşmanın tepesinde şimşek gibi ineriz. Biz tunç bilekli paraşütçüleriz. Gurur duysun benimle hem anam hem de babam. Eşim, dostum, arkadaşım, yakın akrabam. İçimde yok ne ayrılık acısı ne de gam. Son damla kana kadar savaşırız. Biz Türk oğlu Türk komandolarız. Her askere nasip olmaz komando olmak. Gök mavi şanlı bereyi takmak. Şahin olup paraşütle atlamak. Yorulmaz, üşümez, bekleriz biz. Biz tunç bilekli paraşütçüleriz. İşte böyle cesur yürekliyiz biz. Biz göklerin hakimi paraşütçüleriz.
Katladığım her paraşütün güvenilir olacağına, katladığım, kontrol ettiğim ve tamirini yaptığım paraşütle bizzat atlamaya her zaman hazır olacağıma, her paraşütle bir asker veya kıymetli bir malzemenin atılacağını.
1. Komando Tugayı. Tarihi çok eski değil. Ancak kısa geçmişine çok başarı sığdırmış, kara kuvvetlerinin gözde bir birliği. 1965 yılında kurulmuş. 1972 yılında Hava İndirme Tugayı olmuş. 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış. Vatan topraklarımızın bölünmesine yönelik tehlike ortaya çıkınca uzun yıllar zor arazi ve iklim koşullarında kendine verilen vazifeyi en iyi şekilde yerine getirmiş. 273 şehit vermiş. Ancak Türk tarihine yeni ve anlamlı kahramanlık öyküleri kazandırmış. Türk sancağını hep yukarıda tutmuş.
Evet. İşte bu kameraya bakmadan.
Hazır. Atla.
Vatanımdır. Dağı taşı bizimdir. Karıncası, kurdu kuşu bizimdir. Şırnak'ı, Siirt'i, Muş'u bizimdir. Ölürüm de vermem. Vatan sağ olsun.
Bir yerde olmuş, bir de gökte. Paraşütler açıldığında gökyüzünde bir çiçek tarlası olmuş. Yere indiğinde ise hedefine saldıran bir kaplan gibi ileri atılmış.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü! Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağı. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Bu programda ülkenin bölünmez bütünlüğünün teminatı olan askerlerimiz bir kez daha kararlılığını göstermiştir.
Komando! Komando!
Onurlu ve gururlu bu kahraman Tugay. Verilecek yeni bir vazife için her zaman hazır. Mavi renk, yürekleri vatan sevgisiyle çarpan bu kahramanlar için bir simge. Gökyüzünün mavisini almış, mavi bereyi takmış, başı gökyüzüne ermiş sanki. Dağları bir yol gibi aşıp gitmiş, nehirleri bir su gibi atlayıp geçmiş. Bir dev olmuş, dosta güven, düşmana korku vermiş.